Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta Byron olmaya çalışacağım. Çok şükür sekiz bin üç yüz yirmi dört kupa oldum. Çok şükür şu an çok mutluyum. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat> Birazcık hasta gibiyim şu zamanlar. İnşallah iyileşeceğim. İyileşmem için lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum canlarım. Evet, en son benim Edgar'ıma kara maskeli Edgar kostümü geldi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, sonrasında da bir savaşçı Frank geldi. Angelo aldım. Angelo'yu biliyorsunuz zaten. Videomda oynadım onunla. Colt dokuzuncu seviye. Rico dokuz. Buzz yedi.
Only a fool messes with my pool.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kasılacağız. İnşallah. Evet, videoma geçiyoruz. Acaba kimler var? Güzel savaşçı şimdi iyi savaşçılar çıktı.
Let the saving begin.
Sorun değil. Buzz hepsini halleder. Burada kim var?
I'm gonna have you up.
İşte bu. Bakın ilk adamımı aldım.
Eat my bubbles.
Zeynep'i alırım. Alırım dedim. Evet. Şu güç puanlarını da toplayalım. Çok güzel. Squeak mi var? Lan oğlum Squeak Knockout'la iyi oynuyor lan. Aa. Dikkat edin. İşte bu.
Certified lifesaver.
İşte bu. Alırım. Acımam. Affetmem. Bam.
Let the saving begin.
Evet. Ee, şimdi görevlilere bakalım bir. Ne varmış? Tamam. Tekrar oyna seçeneğine tıklarız. Evet. Buzz'la yeni turumuza geçiyoruz. Tamam. Olsun.
I dive, People stay alive.
Şimdi geçtik oyuna. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ekran azıcık kirliydi.
I'm gonna have to write you up.
Kaçmam gerek. Çok kötü sıkıştırdılar. Bir git bak, ultim var.
Feel the floaty.
Gidecekler. Ucundan yırttı ya. Orada ultisini kullanmasaydı ben onu almıştım. Öf, dokuzuncu sıra.
Ready for duty.
sekiz bin üç yüz otuz bir olduk. Aa, şimdi bir Rico ile oynayalım ya. Rico dokuzuncu seviye. İyi oynarız yani.
Do not run away.
Arkadaşlar siz esnememe bakmayın, sabah çektiğim için esniyorum.
That was painful.
Ee, neyse onu boş verelim. Güzel, bana vuramadı, iyi. Of. Lan. Ya ama sıkıştım ki. Of.
Let's go.
Kim alsam? Evet. Şimdi Nita'yı alacağım. Öyle noob karakter seçtiğime bakmayın. Neyse videomuza devam ediyoruz. Evet, videoya başladık. bin beş yüz otuz altı can götürüyor. Evet. Şimdi videoya devam ediyoruz. Buna.
İşte bu. Aa! Orada illa ki ölmüştüm ama orada sıkıştım. Of. Ee, şimdi dükkana gidelim. Bir şeyler var mı acaba? Ya keşke iki bin iki yüz kredi alabilsem. Ama paralı. üç yüz kırk dokuz. üç yüz elli. Brawl Pass'ı keşke etkinleştirebilsek. İstediğim savaşçıyı ücretsiz açabilirdim. Keşke. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoları sevdiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Cansınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.